Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir SCP oyunu oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şöyle hemen Roblox'a girelim. Hadi kardeşim gir artık. Neden bu kadar yavaşsın? Heh, girdi. Şimdi arkadaşlar SCP 96 fanı olduğum için bu arada adım SCP 96. Hemen girelim oyunumuza. Oğlum ya, ben bu oyunu 2-3 yıl önce oynuyordum. Bu oyunu nasıl buldum ben ya? Vallahi nasıl buldum ben bu oyunu? Vay be. Ben bu oyunu bir daha kaybetmem ha. Kaybetmemeye çalışacağım ben bu oyunu. Girdim şimdi oyuna. Allah. Oğlum ya. Anılarım depreşti oğlum. 2-3 yıl önce oynuyordum yani. 600 gün falan olmuştur yani. 300 falan. 600-300 o civarlarda. Neyse. Şimdi şuradan oğlum ben SCP SCP Hı, bunu giyelim. Oy! Hadi SCP'leri inceleyelim. Allahu Ekber! Arkadaşlar kaçın. Vallahi gebereceğiz. Aa! Geber lan! Vur, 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 vur. Geber lan. Geber hayvan herif. Geber lan. Ben senin fanınım. Bir de ben senin fanınım lan. Beni sattın sen. Gel lan buraya. Gebercen oğlum. <laughs> Ne oluyor oğlum? Az önce ne oldu? Neyse, diğer SCP'leri de inceleyelim. Az önceki SCP 96 idi. Şöyle kameramı ayarladım. Bu ne? SCP 67 var mı hocam? Açık diyelim. Bu ne var? Telefon mu bu kardeş? Oğlum telefon seni hasta eder. Bak SCP olursun.
<laughs> Bu ne oğlum ya? Küçücük şey koymuşlar. Bence buna girelim ya. Ne yapacak çok merak ettim. Aç. Korunmak için. Yo, bir şey yokmuş yani. Geri gidelim biz. Bir bok yokmuş. Oğlum, herkes buraya mı girmeye başladı? Bu ne lan? Tövbe tövbe. Hey, resim yapmak da SCP yapıyormuş bizi. Buna girelim. Ben bunu çok merak ettim. Neydi bu? Bu ne? Yokmuş lan. Oğlum oyun çöktü. Bunda bir bok var. Oyun çöktü.
Her yemek senin hikayen.
Neyse.
Tattığından, gördüğünden, ilham aldığından.
What?
Filiz 50 yıldır
Büyük ayı rozetini kazandım.
yanında.
Büyük ayı ne oğlum?
Nerede olursan ol en rahatını yaşarsın.
Ya.
Dünyanın en iyi otellerinin tercihi yarım
Ay çok da büyükmüş.
tasarlanan Suite Comfort 5 yıldızlı uyku deneyimi.
Neyse şurada. Vallahi büyükmüş yani. Kapat şunu. Gebertir bu bizi. 3000 ne lan?
Çeşit çeşit sushi rollarla
3000 mu? Mi? Hocam ben bunun ne dediğini anlamadım. Anama mı küfür ediyor, bacıma mı? Anlamadım. <laughs> Gidelim. Kapat şunlara, geç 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 geç. Biz gidelim şuralara falan. Bir yerlere gidelim. Aa, slime canavarı. Uy sen ne kadar tatlısın. Uy uy oğlum. <laughs> Uy gel sarılarım. Sarılalım. Ne yapıyorsun oğlum? Bu mu? Ne diyorsun oğlum? Lan ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Gelme lan peşimden. Kapat kapat. Allah Sizin. Sen... Hayırdır oğlum, sen bizim mahallede bize mi şakıl yapıyorsun lo? Oğlum ölsene. Oha, tüfek fena sert vuruyor. Oğlum! Gebereceğim. Ölmüyor oğlum bunlar ya. Kaç mermi var? 999 bin 10 1999 999 milyon bilmem kaç. Ya oğlum ya. Korkumdan doğru düzgün şeye giremedik. Telif falan yeriz şunların sesinden diye. Çok bağırıyorlar. Oğlum bu ne?
Kerem hazır, Teknocan hazır, Turkcell hazır.
Ah. Dur, dur şuraya gidelim.
Burger'da buluşalım diyenlere Ekonomi Kings menüler
Git evladım, ne yazıyor burada? Hiçbir şey yazmıyor.
Tarzı o. İstikbalden Borneo. Şimdi Borneo konsept ürünlerinde %10 indirim ve
Gidelim lan. Korkmuyorum oğlum.
sizi bekliyor.
Tüfeğimi al. Sen bizim mahallede bize mi şekil yapıyorsun he?
En tarz
Oğlum bana bak. Sen kafana vuracağım seni. Bunu kafana kafana vururum. Oğlum. SCP patron canavarları ortaya mı çıktı? Has benim yüzümden çıktı. <laughs> Oğlum ne yapacağız lan? Çok panikledim. Oğlum ben ne yaptım? Aynı şu Mobizen'in üstündeki SCP-96 gibi pişman oldum. <laughs> Beyler öleceğiz benim yüzümden. Hakkınızı helal edin. Gebereceğiz birazdan. Tüm bildiğiniz duaları okuyun. Mikrofon var mı? Tüm bildiğiniz duaları okuyun. Zaten SCP-96'dan çıkmış. Ben de patronu çıkardım. İşimiz bitmiş demektir bu. Oğlum bırakmayın beni lo. Ben size ne yaptım lo? Ay oğlum ben burada dolu sandım, açın lan şunu. Gir lan şunu. Siz beni sattınız.
Oğlum tank getiriyor. Oğlum tankı ne yapacağız? Yemekte tank mı yiyeceğiz? Doğru lan, biz oyunda yemek almadık. Zaten yemek şey yok ki. Bakın hiçbir yerde yemek yok.
Çok küçük elmas veriyorsun.
Bir dakika bekleyin. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bu ne? Euzubillahimineşşeytanirracim. O neydi? Saldırın. Askerler saldırın. Ay, gelme lan. Bunun tadına bak. Geber oğlum.
Bahar ailesine dönecek görüntüsünü işleyeceğiz ama öncesinde hemen bir hatırlatma, bir anons da yapmak istiyorum sizlere. Geçtiğimiz haftalarda programa Orhan Demirci katıldı. Eşi Hediye Demirci'nin Sercan Cihan isimli şahısla kaçtığını belirtmişti. Ama bu da tüm bu olayların içerisindeki en önemli iddiası.
Bu ne lan?
Eşi Hediye Demirci'nin yeşil ya da kırmızı reçeteyle satılan ve
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı